Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı, mutlu, keyifli günler, saatler, dakikalar diliyorum. Ve falıma başlıyorum.
Leyla.
Leyla adlı izleyicim için oğlum iş beklentisi var demiş. Bunu öncelikle belirteyim. Gerçekten de o iş beklentisinden çok güzel haberi var. Kocaman bir balık, kocaman bir kısmet ve mutluluk kabarcıkları var. Dileğin gerçek olacak. Dualarında kabul görüyor diyorum. Sakın dua etmekten vazgeçme. Oğlunun işi de oluyor ve maddi açıdan da güzel bir fırsatı geliyor. Deve çıkmış burada, çökmüş bir deve. Mal mülk anlamına geliyor ve gerçekten güzel bir iş, güzel bir başarısı olacak ve bir ev gözüküyor oğluna. Belki yeni yuva da kurabilir diyorum. Çok güzel günler var. Yeni bir ev gözüküyor. Burada bir ağaç çıkmış, dallanmış, budaklanmış. Bu da dileklerinin kabul olacağını gösteriyor. Burada iki tane kocaman ağaç var. Gerçekten güzel bir ev, güzel bir iş, kalıcı bir iş olacak. Beklediği işe kavuşacak. Haberi de çok yakında gelecek diye görüyorum. Burada bir kupası var. Çok büyük bir başarı, göz önünde olma ve güzel günler bekliyor onu. Burada bir haberi var. Uzaktan ve sevdiği biri varsa ayrı olduğunuz, ondan bir haber geliyor ve çok mutlu haberler alıyorsunuz. Gerçekten de beklenen SMS geliyor. Dolu dolu kalpleriniz var. Dolu dolu haberleriniz var burada. Ve burada bir yüzük görünüyor. İş olduktan sonra da güzel bir birliktelik, güzel bir beraberlik, aşkla ilgili güzel adımlar da var burada. Sevgi dolu bir beraberlik var. Ve beklediği işte oluyor diye görüyorum. Evet, sevdiğinden bir haber alamıyorsunuz. Bir haber konusunda, beklediğiniz haber konusunda üzüntüleriniz var, kararsızlığınız var. Olacak mı, olmayacak mı diyorsunuz. Ama maddi açıdan güzel bir kısmet var oğlunuza. Maddi durumu iyi birinden de destek var. Beklediği iş haberini yakın bir zamanda alacak diye görüyorum. Kıskançlık var. Hasetlikle evinize yaklaşan birileri var. Lütfen dikkatli olun. Bu kişiler olumlu olumsuz konuşabilirler. Ama sevgi dolu güzel zamanlar, aşkla dolu bir birlikteliğin olacağı gözüküyor. Sevgi konusunda ayrıldığı ya da uzak olduğu birisi varsa onunla da kavuşma gözüküyor. Evet, uzak olduğu birisi var, üzülüyor ve oğlun kavuşma gözüküyor. Ama çok büyük bir üzüntünüz var. Ne olacağını ne biteceğini bilmiyorsunuz. Ama maddi açıdan da güzel bir fırsat kapınızda ve sevgi açısından da güzel bir destekçi var kapıda ve size yardımcı olacak, yol gösterecek bir insan var, olgun bir insan var ve o iş kapısının da açılacağını görüyorum. Belki de bu kişi de sizsiniz diyorum. Burada tılsım altılısı var. Daha önceden kaçan bir fırsat var. Belki fırsatın kaçacağını düşünüyorsunuz. Burada da kılıçların onlusu var. Ve bir ihanet ya da bir aldatma, belki de yalan nedeniyle biten bir ilişki var burada. Duygusal açıdan bir ayrılık yaşanmış. Fakat Duygular alt üst olmuş. Burada asılan adam var. Gerçekten de ters gelmiş. Asılan adam var. Ters gelmemiş, normal gelmiş. Eğlenceyi değil çalışmayı düşünen, pratik, zeki, tuttuğunu koparan bir oğlum var ve iş başarısı ayağına gelecek gibi gözüküyor bu aslan adamla. Araba kartı var. Ne istediğine, neyi yapmak istediğine çok iyi karar versin ve ona göre hareket etsin diyor bu kart ve karar kartıdır. Ve denge kartı var. Dengeli ve ılımlı olma zamanı, duygusal ve zihinsel düşüncelerini dengeleme zamanı. Güneş doğuyor ve iki ilişkiyi de dengeliyor diyorum. Hem işi oluyor hem de maddi açıdan rahat, duygusal açıdan da ihtiyaçlar karşılanıyor. Aziz kartı geldi. Toplum önünde tanınma, büyük başarı, lider vasıflı bir iş var ve insanlara örnek olacak güzel bir iş başarısı görünüyor oğluna ve beklediği işi de alıyor diyorum. Büyük arkana kartıdır, büyük fırsattır. Tılsım şövalyesi var. Maddi açıdan güzel bir kazanç edinim var ve güzel bir mutlu maddi yaşam var. Büyücü kartı var. Eğlenceli, başarı dolu günler geliyor. Bu gittiği iş yerinde çok başarılı olacak. Zafer onun sonsuz bir maddi geçim fırsatı ve duygusal açıdan da ihtiyaçları karşılanıyor. Her yönden mutlu bir hayat onu bekliyor diyorum. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenden fazlasının olması, kötü zamanlama diyor. Bazı şeylerin zamanlamasını kötü yapmış, kötü olmuş, kötü bir zamandadır ama bu zamanı atlatacak diyorum. Ve burada bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da bir kontrat, bir iş anlaşması gözüküyor. Ve burada da hava kraliçesi var. Bağımsız, tecrübeli, gerçekçi, zeki bir insan senin oğlun ve tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme, yani mutlu günler, mutlu yaşamlar, eğlenceli vakitler geliyor. Maddi açıdan da dengeleniyorsunuz ve gönlünüzün istediği oluyor diyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olsun. Tez vakitte işine kavuşsun, yuvasını kursun, en çok mutluluğu yaşasın, gönlü huzur ve mutlulukla dolsun diyorum. Güzel bir aile yaşamı ve bol maddi refah bir iş yaşamı, beklediği iş, beklediği hayat onun olsun diyorum. Mutluluklar diliyorum size anne oğul. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.